Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Yine kurbanla alakalı ikinci bir bölüm yapacağım demiştim inşallah. E, bu konuda, bu bölümde de inşallah kurban e, nasıl kesilir, nerede kesilir, zamanı nedir, kimlerin kestiği yenir. Birincisi, kimlerin kestiği kurban yenir? Müslümanların vatandaş olsun olmasın, gayrimüslim olan ehli kitabın, Yahudi ve Hristiyanların, hatta kadın bile olsa besmele ile kesilirse yenilebilir. Tekrar söyleyeyim. Müslümanların kestiği yenilir. İster Türk vatandaşı olsun olmasın, gayrimüslim, yani ehli kitap dediğimiz nedir? Hristiyan ve Yahudilerin kestiği, hatta kadın bile olsa besmele ile kesilirse yenilebilir. Ama biz neyi, tabi burada kitapta fıkıh hüküm bu ama biz neye dikkat ederiz? Elbette ehli sünnet, Müslüman bir kardeşimizin kesmesine e, öncelikle tavsiye ederiz zaten. Bulamazsak, çok zor durum, kendi elimizden de gelmezse o zaman. Kimlerin kestiği yenmez? Evet, kimin kestiği hayvan yenmez? Mecusilerin, yani ateşe tapanların, puta tapanların, mürtetlerin, mürtet ne? Dinden dönenlerin, Besmele-i Şerif'i kasten terk eden Müslümanların veya ehli kitabın kestikleri yenmez. Bunların etleri haram olmuş. Yani Besmele'yi kasten unutan, unutan değil tövbe, Besmele'yi kasten terk eden Müslüman olsun olmasın, ister Yahudi olsun, ister Hristiyan olsun, bunların kestikleri yenmez. Evet, peki ne zaman keselim kurbanı? Ee, kim, bak Peygamberimiz buyuruyor ki hadis-i şerifte, kim bayram namazından önce kurban keserse iade etsin. Yani bayram namazı kılınmadan kurban kesilmez. Kurbanın yerine başka bir şey geçmez. Yani kurban kesmeyeyim de para vereyim, fakir okutayım, kömür alıvereyim, kıyafet alıvereyim. Olmaz. O Allah için kan akıtılmalı. Kurban parasını dağıtsak olur mu? Olmaz. Çünkü kurban kan akıtmakla alakalıdır. Evet, kurbanın kesmenin vakti ne zamandır değerli kardeşlerim? Kurban bayramının birinci günü, ikinci günü ve üçüncü günüdür. Evet, kurban bayramını, e, kurbanı kesmenin vakti kurban bayram namazını kıldıktan sonra birinci günü, ikinci günü ve üçüncü günüdür. Güneşin batışından evveldir. Bayramı, bayram namazından sonra kesilir. Şafii mezhebinde olan kardeşlerimiz dördüncü günü de kesilebilir. Kurbanı geceleyin kesmek tenzihen mekruhtur. Şunu da söyleyeyim yerine gelmişken, kimler kurban kesecek zenginlik anlamında? seksen bir gram altını ve onun karşılığında eşit dolar, euro parası olan bir Müslüman kadın erkek, ikisine de kesmek vaciptir. Karı koca ikisi de zenginse ikisi de kesecek. Erkek zengin kadın fakirse erkek kesecek. Erkek fakir kadın zenginse kadın kesecek. Bir sene sen kes, bir sene ben keseyim, olmaz. Bu bir ibadettir. Allah kime zenginliği verdiyse onun kesmesi gerekir değerli kardeşlerim.
Evet, vekaletle kurban caiz midir? Evet, vekaletle kurban caizdir. Biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanlığımızın da bu konuda bir çalışması var. Ee, yine de atmıştım gruplara, bakarsınız inşallah. Ee, vekaleten kurbanla alakalı da bir sıkıntınız, bir sorunuz olursa ve vermek isterseniz bize de özelden ulaşabilirsiniz. Allah Celle Celaluhu keseceğimiz, kestiğimiz kurbanlarımızı kabul eylesin. İnşallah bu konuda dikkat edelim. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.